Efendim, her pazar olduğu gibi bu pazarda Saadet Partisi'nde bir toplantı düzenlendi. Basına açık bir toplantı. Fakat bu toplantıdan bu sefer özel bir konuk vardı. Partinin Genel İdare Kurulu üyesi Süleyman Tekbaş Eskişehir'i ziyaret etti ve bir konuşma yaptı. Konuşmasının hedefinde iktidar vardı. Saadet Partisi İl Divan Toplantısı Taşbaşı Kültür Merkezi Kırmızı Salon'da gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Süleyman Tekbaş, iktidarı sert bir dille eleştirdi. İktidarın en büyük eserinin adalet yoksunu ve yoksulluk zengini bir Türkiye yaratmak olduğunu ifade eden Tekbaş, devletin kötü yönetilmesinin de ötesinde artık hiç yönetilemediğini savundu.
Milletin ekmeği küçülmüşken, vatandaşın geçim derdi büyürken yeni bir anayasa tartışması, çalışması yapmak ise ahlaki bir sefalettir. Ülkemizde maalesef yüz kızartıcı suçlarda ve yüzü kızarmayan suçlu sayısındaki artış ahlaki yozlaşmanın gelmiş olduğu noktanın da bir özetidir.
Ülke ekonomisindeki sorunlara da değinen Tekbaş, 2024 bütçesinin %17'sinin ise faiz lobisine gittiğini söyledi.
Hayvancılık konusunda ortak bir kanaat var. Tarlayı ekmek, hayvana bakmak zarar hale geldi. AK Parti Türkiye'nin ekonomisini borca, ülkesini, bütçesini faize dayalı hale getiren beceriksizliğin markalaşmış ve kurumsallaşmış halidir. 2023 yılı bütçesine baktığımız zaman bizden 85 milyon halkımızdan alınan her bir verginin %15'i faize gidiyordu. 2024 yılında ise toplanan her bir 100 liralık verginin de 17 lirası faize gidiyor.
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Süleyman Tekbaş iktidara İsrail'le ticari ve diplomatik tüm ilişkilere son verilmesi çağrısında bulundu.
İsrail'e yönelik yaptırım kararlarını uygulamaya gücü yetmeyen Birleşmiş Milletler gerçeği varken Birleşmiş Milletler kürsüsünde konuşarak Siyonizmin belasını çözeceğini, Siyonizmin terör sorununu çözeceği algısı yapmak elbette iç politikada işe yarayabilir ama İsrail'in ekmeğine yağ sürmekten ve İsrail'in zulümlerini yapmaktan alıkoymaz.